Merhaba kardeşler, size esenlik olsun. Esenlik olsun diyoruz ama bu dünyada sıkıntılarımız çok. Her gün farklı şeyler için üzülüyoruz. Haksızlık, sevdiğimiz insanları kaybediyoruz. Ve evet, üzülüyoruz. Ama ben bugün sana bir soru sormak istiyorum. Gelecekte yaşayabileceğimiz en üzücü olay ne olabilir? Ben bir kişi sordum ve bana farklı cevap verdi. Paramı kaybetmek, en sevdiğim kişileri kaybetmek, bir trafik kazası geçirmek, evimi kaybetmek. Evet, bu gerçekten üzücü şeyler. Ama bugün size yaşayabileceğimiz en üzücü olay anlatmak istiyorum. Biz bu dünyada doğduk, büyüdük. Evet, acı çekiyoruz. Her gün çalışıyoruz. Ama bir gün bu dünya bitecek. Ve Tanrı'nın önünde olacağız. Ben soruyorum size, ölmek için hazır mısın? Çoğunluk diyecek, evet ben hazırım. Ben ölümden korkmam. Ama bir soru daha soracağım. Ben Tanrı'nın önünde hesap vermek için hazır mısın? Yaşayabileceğimiz en üzücü olay ne olduğunu sana anlatacağım. Matta kitabında bir kişi ölüyor ve Tanrı'nın önünde olduğunda Rab ona diyor. Matta yedi yirmi bir. Rab diyor ki bana Rab, ya Rab, ya Rab diye seslenen herkes göklerin egemenliğine girmeyecek. Ancak göklerdeki babamın isteğini yerine getiren girecektir. Burada diyor ki bir kişi ölüyor, Tanrı'ya geliyor ve ya Rab, ya Rab diyor. Ama diyor ki ya Rab, ya Rab diyen orada göklerin egemenliğine girmeyecek. O gün Kıyamet günü, hesap günü birçokları bana diyecek ki, Ya Rab, Ya Rab, biz senin adınla peygamberlik etmedik mi? Senin adınla cinler kovmadık mı? Senin adınla birçok mucize yapmadık mı? O zaman ben onlara açıkça sizi hiç tanımadım. Uzak durun benden ey kötülük yapanlar diyeceğim. Yaşayabileceğimiz gelecekte en üzücü olay ne biliyor musunuz? Tanrı'nın, Allah'ın önünde olmak ve diyeceğiz, seni biliyorum ama seni tanımıyorum. Ve Rab bize diyecek, seni hiç tanımadım. Şimdi yaşam varken sadece bilmek değil, Tanrı kim olduğunu anlayalım, onu tanıyalım. Ben bir gün Tanrı'nın önünde olduğu zaman böyle duymak istemem. Neyi duymak istiyorum? Sen küçük işlerde sadık kaldın. Buyurun oğlum, sonsuz yaşama gir. Sadece bilmek değil, Allah'ımızı tanıyalım.